Bu pozisyonda top önünde kaldığında senin eleman, bu Galatasaraylı eleman faul yapmasın, adamın ayağına basmasın, top önünde. yüzde yüz gol pozisyonu. Boynu kesip de kesmeyip de VAR'dan o yani bunun kesilip kesilmemesiyle ilgili düşünce arasındaki topun buraya gitmesiyle olan mesafede VAR'daki arkadaşla ne konuşuldu? Şeffaf. Hadi bu konuşmaları açıklasınlar. Açıklasınlar. Sen de cevabını al. Aradaki farkı gör. Sayın Okan, Okan Buruk. Aradaki farkı gör. Beşiktaş yönetimi, ben Beşiktaş yönetiminin yerinde olsam bu pozisyonda maçın orta hakemiyle VAR'daki hakemin konuşmalarını orta yere dökerim. Döktürmesini sağlarım. Bakalım ne konuşmuşlar. Bildiğin kırmızı kart ya. Bildiğin kırmızı kart. Faul yapmadın, gol pozisyonu. Şimdi, şimdi öyle bir yere geldik ki Yasin Kol'un maç içerisinde ki biz bunları görmedik. Bak kafadan şurada Osimhen'in Emirhan'ın kafasına doğru tekmesi, yerde Jurasek'e tekmesi, Torreira'nın tam hayalara. Burada Osimhen'in Jurasek'e tekmesi arkadan böyle Jean-Claude Van Damme tarzı böyle çaktırmadan arkadan süpürüyor. Tamam mı? Bu da Singo'nun Bilal Toure'ye dizi. Burada da Sergen buna itiraz etti diye sarı kart gördü. Biz bunların hiçbirini görmedik. Şimdi bunlar hepsi kart. Bunların hepsi kart. Kaç kart görmüş bu arkadaşlar? Bir kırmızı bir sarı mı ne? <laughs> Biz yedi tane sarı kart gördük. Üç tanesi zaten Mert'e itiraz, işte Osimhen'e dalışı, Orkun'a hakeme itirazı, öbür bir tane daha, sırf dört tanesi itirazdan zaten. Oyunun içinde nazik oynadık demesi o Tammy Abraham'ın. Sen de agresif oyna, bakalım ne oluyor.